Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına şöyle bir göz gezdireceğim. Yeni bir ifademiz var. Ona geleceğim. Fakat bakalım. NFL takımı burada. Dünkü ifadeler ve materyaller yine burada. Hakemler var. Snake Case ve Fortnite son gülen iyi güler pakette yine bugün mağazadalar. Yeni gelen mağaza ürünlerine devam ediyorum. Dansıma bak. Yeni bir ifade. Figürleri güzelmiş. Yalnız müziğini duyamıyoruz. Çünkü telifliymiş. Geçelim. Tufan gelmiş. Yıldırım pelerini ile beraber. Şimşek pilot. Fırtına baltası. Fırtınanın gözü planör. Türbülans kaplama. Dansıma bak demiştik. Geçelim alt sayfaya. Koligül iki tane tarzıyla. Kutucan, onun da aynı şekilde iki tarzı var. Kargo kazması, pat pat planör, karton kaplama, dehşetli kader, dehşetli kalkan ve de dehşet vurucu toplama aleti 1800 V-Bucks, dehşetli kehanet, dehşetli pelerin ile birlikte, dehşetli kahin kazması, koligül dedik. Korkunç takım lideri 4 tarzı ile birlikte ve de kalpsizle gelmiş. Tarzlarına bakalım. Birinci tarzı, ikinci tarzı, üçüncü tarzı ve de bu da son dördüncü tarzı. Geçelim. Koçan Berk gelmiş. Onun da 4 tane tarzı var. Az patlamış, biraz daha az ve daha fazla patlak haliyle mağazada. Hata kodu, kaplama, neşeli figürler, ifade, top sektirmece, parmak silahlar, korkunç takım lideri demiştik ve bu ürünleri de göstermiştim. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven 6 kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Unutmayın, mağazada benim kodumla alım yaptığınızda almadan alırken ve dolabındaki halini Instagram ya da Discord'dan bana ulaştırdığınızda yayında beraber bir maç oynuyoruz ve yeni dansta sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.